Müzikti. Yani Alt F4 mü atsaydım, geç yaptık ama devam diyelim. Joseph'in, pardon, John'un beyin yıkamak için kullandığı şarkı buydu. John muydu ya, bakayım. İlki neyi kullanıyordu? Aynen. Aynen. John'un kullandığı yöntem oydu. Şu ortadaki görev duruyor mu? Duruyor. Tekrar gidelim. Bu sefer direneceğim ama. Ben işe geri dönüyorum. Kolay gelsin abim, sağ olasın. Ben bu oyunu bitireyim, gidiyorum. Az önce gittiğini fark ettim zaten. Eyvallah geldiğin için. Ben de bitireyim, yatacağım. Bir video daha izleyeyim. Bakalım direnince ne olacak. Anlayacağınız geri dönüşte bizi tekrar ele geçiriyorlar. Lan dur, yanlış yere gidiyoruz. Bizim karakter kafayı buluyor bu müzikle. Benim anlamadığım, bu müziği kime dinletmişlerdi aralarından? Ha, şeye dinletmişlerdi. O ben o topa daha girmem diyen adama. Kim ölmüştü? Hala bulamadım. Bu sefer direneceğim bakalım. Onun videosu da çıksın. Sonra gidelim. Bu arada bunu böyle yapmaları mantıklı olmuş. Diğer sahneyi de görebileceğim için. İlkine SC basabiliyor muyuz? Basamıyormuşuz.
And when the Lamb broke the fifth seal, I saw under the altar the souls of the martyrs,
Saat gece 2 olmuş.
slain because of the word of God.
Bir saatte 7 görev.
You made martyrs of my family,
Sen benim ailemin hepsini şehit ettin. Az önceki yazılarla aynı olduğu için okumayacağım.
and I'm prepared to do the same to yours. But God is watching us, and He will judge us on What we choose in this moment.
Sağ taraftaki kızı biliyorum. Ortadaki kızı biliyorum.
I told you that we were living in a world on the brink, where every slight, every injustice,
Ortadaki siyahiyi biliyorum. Sağ taraftaki erkeği hatırlayamadım. Sol taraftaki kızı biliyorum. En soldakileri falan hatırlamıyorum. Büyük ihtimal şehirde yardım ettiğimiz adamlar.
every choice reveals our sins.
Hatırlamıyorum vallahi, yüzlerine çok bakmadım altyazı okuyacağım diye.
Where have those sins led us?
İnşallah siz bakmışsınızdır. Altyazıları okuduğuma değmiştir.
Where have those sins led you? Your friends have been taken and tortured, and it's your fault.
Ben hala anlamadım bu adam ucunda niye, bu adam niye tişörtünü giymiyor?
Countless people have been killed, and it is your fault. The world is on fire, and it's your fault. Was it worth it? Was it? When are you gonna realize that every problem cannot be solved with a bullet? When you first came here, I gave you the choice to walk away. You chose not to. In the face of God, I'm making you that offer one last time. You put down your guns. You take your friends. You leave me my flock. And you go in peace.
Go in peace. You're fucking insane.
Is he?
Benim anlamadığım karakterin delirmesini görmek istemiyorum diyen arkadaş.
I never should have been here in the first place.
Karakterin delirmiyor ki aslında.
You know what to do, Rook.
Deliriyor mu yoksa? Bir saniye Discord'a bakayım. O arkadaş da görsün.
God is watching.
Seni öldüreceğim. Bu sefer. Aa, tam yerinde Discord açıldı. Diren enter'a bas.
Every slight,
Her hakaret mi hareket mi dedi.
every injustice,
Hakaretmiş. Her türlü haksızlık.
and every choice reveals our sin.
Yaptığımız her seçim günahlarımızı ortaya çıkartır.
John was wrong.
John haksızdı. Senin günahın öfkeli olman değil.
Your sin is not wrath. You'd rather watch the world suffer and burn than swallow your pride.
Sen gururunu ayaklar altına almaktansa tüm dünyanın acı çekişini izlemeyi tercih edersin.
And the Lamb broke the sixth seal, and lo, there was a great earthquake.
Ve İsa 6. mühürü kırdığında dehşet verici bir deprem meydana geldi.
And the sun became black, and the moon turned to blood.
Güneş karardı. Aynı her yakası kanla doldu taştı.
Güneş karardı demiş bu arada. Yanlış okumuş.
Your friends now see the truth.
Arkadaşlar artık hakikati görüyorlar işte.
They welcome Eden's Gate into their hearts.
Kalplerini cennet kapısını açıyorlar. Benim için ölmeye hazırlar.
They will die for me!
Artık. Bak lider oldu şeyler. Lan dur. Ben ne yapıyorum ya? Şey gibi hissettim bir an. Mekan basıyormuş gibi. Saklanmadım yani. Daldım üstüne tek seferde öleceklermiş gibi.
Your friends now see the truth.
Geçelim burayı.
They welcome Eden's Gate into their hearts.
Arkadaşını canlandır.
They will die for me!
Sis bombası vardı şurada. Nerede o?
For the Father!
Onlar canlandırırsa. Lan dur. Diril bakayım.
Gonna fuck you up,
Thanks, Rook. Let's get this bastard.
Şunu bir daha düşürürsem o onu kaldırmaya gider. Lan kalk.
God damn, rookie.
Sen de beni kaldır şimdi.
Oh.
Sen de kalk bakayım. İnfaza basıyorum az.
You say yes.
Ben bunu infaz edebiliyor muyum?
Be sweeter now when you all fall.
Edemiyorum. Kendinizi bıraktığınızda işler çok daha güzel olacak demiş. Kaldır lan şunu. Heh, kaldırıyor.
That was crazy.
İşe bak ya ama sanıyordum daha bitmedi.
Keep on your toes,
I
Dikkat kesil.
Rook.
gave you every chance, and you threw it all away.
Her türlü şans verdim sana ve sen hepsini yüz çevirdin.
You brought the world crashing down around us.
Dünya günahlarını başımıza yıktın işte.
Don't you see that?
Hala akıl edemiyor musun? Akıl edemiyor musun demek istemiş. Bunlar da bizim arkadaşlarımız. Yani bizim adamlarımızı bize karşı kullanıyor.
Gone, demon!
I can hear the Father's song clearly now.
Herkes bir kişi kaldırsın. Hadi koçlar.
I'm glad I stuck around. You'll be glad too. Mine is the face of truth.
Bırak lan ayağı. Lan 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 ölüyorum. Beni kaldır, beni kaldır. Hocam beni kaldır. Ha, sen mi geliyorsun?
Az bir canla başladım. O yüzden şunları hemen kaldırmak istiyorum.
Whoa. What the fuck happened?
Ölüp uyanınca bunlar kendilerine geliyorlar. Onu da ben kaldırayım. Sen öyle dik.
Your pathetic mob cannot stand in storm!
Savaş güzel olmuş bu arada. Ölümden dönünce kafaları kendine geliyor ya. Artık öldürebiliyoruz.
Fucking crazy.
Bu kesin çılgınlık.
Everything you've done, everything you've earned, everything you fought for is for nothing!
Geri yaptığın her şey. Kazandığın her zerre uğruna. Savaşın her şey aslında bir hiç. Ekip tamam mıyız? Hayır, ileri gidiyormuşuz. Hala mı ya? Kaç kişiyiz oğlum biz?
Sweet fucking Christ! That was a bad trip.
Bırak lan onu.
I'm sorry, Father.
Lan bize adam vurdum.
I will never doubt you again.
Lan arkamda şey varmış. Lan dur.